Herkese selamlar arkadaşlar, ben Haktan. Bugün sizlerle beraber Ashen Storm'un tanıtımını yapıyoruz. Yanımda ekibimiz olsa da iki kişi muteli. Çünkü video trolleyip duruyorlar, iki deli, zır deli. Video biterken açacağım. Bak ya amık yazıyor mutelediğim için. Chat'i de kapatıyorum. Cumu yazıyorlar arkadaşlar.
Kanka bakın.
Bunları banlayın valla, evrenden banlayın böyle arkadaşları. Neyse, yanımda bugün tek düzgün insan olan <coughs> direkt küfür ediyor.
Ben varım. Ay bu ikisi değil.
<coughs> Dur.
Ben varım.
Dark Wix var. Bugün dediğim gibi Ashen Storm'un tanıtımını yapıyorum. İlk yetenek Lightning Style Time Jump, 25.000 çakra kullanıyor. Attığınız zaman da hop şöyle atlıyor. 30.000 hasar vuruyor arkadaşlar. Ağır küfür yiyoruz kremler, olur öyle şeyler. Şimdi ikinci yeteneğini açacağım.
Gerizekalı krem.
İkinci yeteneği Lightning Style Tiger Blitz. Yani bence bu da güzeldir diye umuyorum. Yani bilmiyorum gibi davranıyorum. 16K 16K 32K artı 4 4 40K vuruyor arkadaşlar.
Lan.
Bu da böyle bir
Kanka sen onu bana tek atarsın.
yetenek, haberiniz olsun. Onun dışında başka çok bir şey yok. Üçüncü yeteneği var. Üçüncü yetenek Lightning Style Laser Circus. Bunu da attığım zaman adama doğru ışınlanıp hasar vuracak şimdi. Lan oğlum atamadım. Attım ama garip şeyler yaptı adam. Yok lan, ışınlanıp hasar vurmuyordu. Arkadaşlar sabit bir noktada durup belirli bir yere ışın göndererek oraya 40K 50K civarı bir hasar vuruyor. Bu da onun yeteneği. Yani koplasan 150K falan hasar yapar. Maksimum hasarı da 200K'ya kadar çıkar. Yüksek seviye için çok iyi değil ama düşük seviyeler için, orta seviyeler için yeterli bir Bloodline. C yeteneğine hemen geçiyorum. Bu video biraz arkadaşlar garip şeyler yaşanıyor şu an, bir dakika. Heh. Bu da C yeteneği arkadaşlar. C yeteneği de böyle elektrikli bir şey. Garip garip elektrikler saçıyor etrafında, beyaz. C sağ klik atıyorum şimdi. 60K hasar vurdu gördüğünüz gibi. Ve bayağı da yüksek bir hasar. Yanına ışınlanıyor gene adamın. Yanına ışınlanıp biraz stunlıyor elektrik çarpıp. Ve 60K'da hasar vuruyor. Bence yeteri kadar iyi. Ejder'in maksimum hasarı 48.000 artı 4 4 4 12.000 yani 60.000. İlk yeteneğinin hasarı şöyle bakalım. Galiba 50K aynen. Üçüncü yeteneği 25 20 75K arkadaşlar. Üçüncü yeteneğinin hasarı.
Chatten ağır yiyoruz kanka.
Kanka fark ettim de. Ne lan bunu?
Chatten ağır yiyoruz.
Ya yok, Q'su yokmuş. Yani bu böyle bir buluttan çok iyi değil. Felaket küfür yiyor olabilirim. Arkamdan deliler geliyor olabilir. Ama bu önemli değil arkadaşlar. Durun mutelerini açıyorum şimdi.
Açma, hayır açma, yapma bunu.
Eğer düzgün yapmazlarsa burayı keserim zaten. Bir şey düzgün yapmazlarsa. Açtım mutelerini. Beyler ne yapıyorsunuz?
Selamlar Türkiye'm, ben Flixily.
Merhaba. Aa,
Bugün sizlerle birlikte.
Ne?
Dedim açma diye.
Abi bu arada lan bir dur.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan Konak.
Lan dur dur.
Volkan Konak. Ben yemem, siz yer misiniz?
Bak Flix, bak Flix abinizin YouTube kanalı zaten açıklamada.
Aa!
Bu zaten herkesin bildiği, yayınlarınıza gelip çekmeye çalışıp küfür eden arkadaş.
Lan.
<laughs> Evet bu o. Biliyorum çoğunu sevmiyorsunuz.
Arkadaşlar kuş arası sandviç.
Nereye gidiyorsun lan? Haktan'ın annesi kuş arası sandviç.
Ya sus. <laughs> Ya sus kanka. Sil kanka. Bak şimdi arkadaşlar.
Bir dakika ne?
Direkt.
Neyse gelin hadi yanıma gelin, videoyu bitiriyoruz.
<laughs>
Gelin hadi yanıma.
Tamam dur geliyorum bekle.
Geldim abi geldim.
Arkadaşlar kuş arası
Bekle dur geliyorum.
Ama aç ver
Kuş
sandviç yedim.
akumayı.
arası Haktan'ın annesi. Lan dur dur şeye girdim. Dur eve girdim. <laughs> Ev mi bana giriyor, ben mi eve girdim, ne oluyor?
Arkadaşlar kuş arası sandviç, soğuk kahve.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Lan ne oluyor?
Ama açıyorum ben modumu.
Lan ne oluyor?
Sofuk.
Kanka bu oluyor.
Arkadaşlar sofuk kahve.
Evet chat.
Sofuk kahve.
Bu videoluk bu kadardı.
Bak
Pitbull
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
bak bak bak.
etinden.
Abi sus artık Arda.
Pitbull etinden.
Dan.
<laughs> Allah Allah.
Tamam.